Düşünün ki otuz altı saat boyunca hiç uyku ihtiyacı hissetmiyor, günlerce yemek ve su içmeden yaşayabiliyor, hatta sırtınızda otuz altı kiloluk yük varken yüz kilometreye kadar koşabiliyorsunuz. Kulağa sanki bir robot veya süpermenmişsiniz gibi gelebilir. Ancak bu saydıklarımın hepsini bir ilaç sayesinde yapabiliyorsunuz. Bu ilacın ismi D dokuz ya, ya da bilinen adıyla Pervitin. Birinci Dünya Savaşı'nın en şiddetli zamanlarında ağır bir yenilgi alan Almanlar sosyal bir çöküntü yaşadılar. Ve halkın büyük bir kısmı alkol ve uyuşturucuya başladı. Fakat Naziler bu duruma karşı ağır bir önlem aldılar ve halka bütün alkol ve uyuşturucuları yasakladılar. Fakat birisi hariç ve o da Pervitin. Aslında Pervitin o dönemde bir uyuşturucu olarak görülmüyordu. Naziler bu ilacı mucizevi bir ilaç olarak piyasaya sürdüler. Uyuşturucu bağımlısı olan Alman halkı ise tabii ki de bu ilaca bayıldı ve Almanya içerisinde bu ilacı kullananlar çok hızlı bir şekilde arttı. Hatta bu ilacın kullanımı o kadar ilerledi ki Pervitin içeren çikolatalar bile piyasaya sürüldü. Pervitin'in bu kadar tepki alması Almanya içerisindeki bazı önemli insanların da gözünden kaçmamıştı. O zamanki Alman teknolojisinin başındaki Otto Ranke bu ilacın orduda kullanılmasını onayladı. Ranke'nin elde ettiği vurgular şu şekildeydi. Pervitin askerlerin korkularını bastırıyor, savaşma azimlerini artırıyor ve bazen günlerce veya haftalarca hiç yorulmadan koşabilmelerini sağlıyordu. Yani bir nevi süper asker oluyorlardı. Pervitin'in etkilerini gören Almanlar bu ilacın hemen orduya dağıtılmasını talep etti. Ve Almanlar bu ilacı Çekoslovakya'nın işgalinde kullandılar. Bu kullanım sadece test amaçlıydı ve sonuç o kadar iyiydi ki Almanlar buna karşı çok şaşırdılar. Askerler o kadar korkusuz ve savaş aşkıyla savaşıyorlardı ki Çekoslovakya'nın işgali çok kolay bir şekilde bitti. Daha sonra Almanya Pervitin'i bin dokuz yüz otuz dokuzda Polonya ile savaşırken, bin dokuz yüz kırk bir bin dokuz yüz kırk ikide Sovyetler Birliği ile savaşırken de kullandı. Fakat bu ilacın avantajları zamanla dezavantaja dönüşmeye başladı. İlacı kullananlar zamanla empati yeteneklerini kaybetti, ortada hiç var olmayan düşman askerlerine kurşun yağdırmaya başladılar. Ve ilacı kullananlar merhametsiz bir canavar gibi acımasız bir şekilde savaşmaya başladılar.
Naziler özellikle Ruslarla savaşırken bu ilacın dozunu o kadar arttırmışlardı ki onlarla savaşan Ruslar Nazilerin yeryüzüne inen bir tür şeytan olduğunu düşünüyorlardı. Bir Rus askerinin günlüğüne yazdığı cümleler şu şekildeydi. beş Ocak bin dokuz yüz kırk iki Doğu Cephesi. Tanrım, bu nasıl bir gündü böyle? Ellerim titriyor ama korkudan mı yoksa soğuktan mı bilemiyorum. Saatlerce çatıştık. Karın üzerine düşen yüzlerce donmuş beden bir heykel gibi hareketsiz kaldı. Fakat onlar, o lanet Nazi askerleri, onlar sanki insan bile değildi. Hava en az eksi otuz dereceydi. Biz ayaklarımızı hissetmez hale gelmiştik. Parmaklarımız tüfeği kavramakta zorlanıyordu. Ama onlar üzerlerinde ince üniformalarıyla sanki ölümcül soğuğu hiç umursamadan savaşıyorlardı. Titremiyor, yorgunluk belirtisi göstermiyorlardı. Mermiler yağmur gibi üzerlerine yağdı. Ama onlar düştüklerinde bile kalkıp tekrar tekrar saldırmaya çalıştılar. İnsan böyle bir şey nasıl yapabilir? Bir tanesini yakından gördüm. Gözleri kocaman açılmıştı ama içlerinde sanki hiçbir şey yoktu. Ne bir korku ne de bir acı. Sadece boşluk. Ölü gibi bakıyordu ama hala savaşıyordu. Silahını elinden aldık. Yere yığıldı ama bir an için hala ayakta durmaya çalışıyordu. O an onların insan olmadıklarını düşündüm. Onlar insan değillerdi, olamazlardı. Bugün ormanda gördüğüm o şeyleri hayatımda hiçbir zaman unutamayacağım.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Eğer ki kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Hoşçakalın.